Herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz Efe?
Değişik bir oyun yapıyoruz. Ve yastıktan bir tek oyun yapıyoruz.
Evet, bugün geri dönüşümden, yani kartonlardan. Evet, evet, öyle bir oyun yapıyoruz.
My, my.
Ee, kartonlardan güzel bir geri dönüşüm yapacağız. Harika bir oyun olacak. Öyle değil mi Efe? Heyecanlı mısın?
Evet. Evet. Ben bunu o, o, yapmıştım. Abone unutmayın arkadaşlar. Bunu da
Abone olmayı unutmayın. Lütfen Efe'yi takip etmeyi de unutmayın.
son videomuzda bir tek sene sizinle.
Son videomuz falan değil, daha devam edeceğiz.
Son videomuzda bir tek sene sizinle istiyoruz.
Evet, şimdi öncelikle malzemelerimiz kartonlar, lastikler, şöyle renkli fon kağıtlarımız var.
Evet, malzemelerimiz. Ve pipetimiz var.
Evet, bir pipetimiz var.
Ve ve siyahımız var.
Bize lazım olacak o pipetimiz.
Böyle yapıştırdığımız var.
Şimdi öncelikle ne yapacağız? Şu kartonları alayım şuradan. Şu şekilde düz tabanlı, altında e, herhangi bir takılacak, şey yapılmayacak bir kartonumuz olacak.
Şimdi arkadaşlar şimdi göstereyim bakın. Bu yapıyormuş. Bakayım mı?
O ne Efe?
Bakayım mı?
O bir yapıştırıcı değil mi? Şöyle düz bir kartonumuz olmalı. Kesinlikle girintili çıkıntılı olmaması gerekiyor. E, boyutu arkadaşlar şu şekilde boyutunu ölçersek otuz beş santim falan bir boyu var. E, eninin değil de uzunlamasına olmasına önem gösteriyoruz.
Bakın arkadaşlar yapıştırdı.
Daha sonra şurada normal kartonlarımız var. Şimdi normal kartonlarımızla e, bunların etrafını kapatacağız ve bir kutuya çevireceğiz.
Hadi bakayım yapıştırayım şimdi. Hadi bakayım yapıştırayım.
Hayır Efe, oraya yapıştırmıyoruz. Bekliyorsun. Bunu bir kutuya çevireceğiz şimdi hızlı bir şekilde. Ben bunu da ölçüyorum sizler için. Daha sonra e, enini ölçeceğiz.
Oo.
Efe'cim bir dakika verir misin anneciğim?
Bunu da ben yapayım.
Şu enini ölçelim mi? Orayı değil anneciğim. Enini ölçeceğiz şimdi.
Em, emi mi?
Eni. Eni de ortalama yirmi yedi santim. Şimdi yirmi yedi santime şu kartondan şu şekilde ölçtüğümde şuralara falan gelecek eni. Şuradan bir şekilde ölçtük mü enini?
Evet arkadaşlar şimdi tuttum.
Şuralara falan geliyor. Düzgün bir şekilde tuttuk mu? Şimdi buradan kesiyorum.
Evet arkadaşlar.
Eni içinde kartonumu ayarlıyorum.
Ben böyle elimi boyayacağım.
Şimdi şunların eniyle aynı olmasına dikkat edeceğim.
Elimi.
Çünkü bunlardan iki parça çıkarmam gerekiyor.
Anne, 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 elimi çizer misin?
Çizerim anneciğim. Bir dakika şimdi bekle.
Onu yap sonra bana ver.
Tamam. Şimdi bunu bu şekilde çiziyorum ve keseceğim. Ve bütün parçaların eşit olmasına gayret ediyorum.
Arkadaşlar.
Şuradan çizdim ve kesiyorum şimdi.
Şimdi bana ver arkadaşlar, bana. Bana ver gördüğünüz gibi.
Bu bir sapan oyunu olacak arkadaşlar. Çok eğlenceli. Kışın hem havalar da soğudu. Evde olan çocuklar için de harika bir eğlenceli bir oyun olacak.
Şimdi kartonlarımı yapıştıracağım. Hızlı bir Evet, kenarlarını yapıştırmaya başladık arkadaşlar.
Tank oldu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar tank bir oldu gördüğünüz gibi.
Tank gibi mi oldu Efe?
Evet.
Evet Efe tank gibi oldu diyor.
Niye? Çünkü tankın böyle ten, tenayı kapatıyor. O işte üstüne, üstüne bir şey vardı. Üstüne uzun yapmıştım.
Şurayı da son olarak yapıştırıyorum.
Ay yapıştırdık mı?
Şurası biraz büyük geldi sanki. Birazcık küçültmem gerekecek.
Oha! Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptı oraya geldi. Tıngırı gibi.
Etrafını tamamen kapattık. Sağlam olsun. Biraz silikonlarımızın soğumasını bekliyoruz. Şuraları da iyice sağlamlaştırdım. Kenar kısımlarına da silikonları sıkıyoruz. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Şuralara da iyice yapıştırmamız lazım. Şuraları. Efe'cim orayı bastırır mısın sen de? Bastır orayı. Şu şekilde benim gibi yandan, yandan. Bastır bastır iyice silikonun donmasını bekleyelim. Sonra şunu şöyle ortasına ayarlayacak şekilde.
Evet arkadaşlar. Görüşmek hoş mu?
Evet. Bunu bu şekilde kestik.
Anne.
Efendim. Şimdi şunun ortasına gelecek şekilde, tamam.
Bağlamasana. Bağlamasana ya.
Şunun ortasına gelecek şekilde burayı kesiyoruz.
Evet.
Tahmini bir boydan kestik. Bu şekilde burayı ayarlıyoruz. Arkadaşlar videomuzun bu bölümünde maalesef sesten dolayı sorun olduğu için seslendirme yapmak zorunda kaldım. Ee, bir kapak yardımıyla kartonlarımızdan daireler kesiyoruz ve üç tane üst üste gelecek şekilde birleştiriyoruz. iki tane renk seçiyoruz. İki rakip olacağı için, iki kişilik oynanacağı için iki tane ayrı renk seçmemiz gerekiyor. Ben siyah ve yeşil renk seçtim. Bu daireleri daha sonra üst üste birleştireceğiz. Silikon yardımıyla yapıştırıyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, video çekerken sanırsam seslerde sorun oldu. Yeşil rengimizi yapıştırdık. Ben iki tane yaptım her bir renkten. İkişer tane. Bunu üçer tane, dörder tane yapıp daha büyük bir kutu yapıp iki kişilik rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Sapan oyunumuz çok eğlenceli. Güzel vakit geçirmelik bir oyun. Hem kartonlardan geri dönüşüm de sağlamış oluyoruz. Efe yine her zamanki gibi yaramazlık peşinde. Momo'yu tanımayan kalmadı. Efe'nin biricik tavşanı.
Bu şekilde öbür rengimizi de oluşturduk. Bir siyah ve bir yeşil yapacak şekilde oluşturdum ben renklerimi. Evet, şimdi de e, lastik kısımları kaldı. Yanlarını delip e, lastiklerimizi oraya sıkı bir şekilde gergin olacak şekilde geçiriyoruz. Ben bundan pipetten yardım aldım arkadaşlar. Pipetleri bölüp onlara lastiği bağlayıp kenarlarına gelecek şekilde yerleştirdim.
Niye?
Anneciğim.
Anladım.
Evet, daha sonra lastik yerlerimizi ayarlıyoruz. Kalemle biraz aşağıdan olmak şartıyla alt kısmından delmemiz gerekiyor. Alt kısmından bir delik açıyoruz ve bu bölgeye lastiklerimizi pipet yardımıyla tutturacağız. Evet arkadaşlar, lastiklerimizi gergin bir şekilde oralara sabitledik pipet yardımıyla. Daha sonra gerdiğimiz şeylere, yaptığımız kartonları bir güzel onlarla beraber oynuyoruz. Ee, kim ortadan geçirirse gol atmış oluyor bir nevi ve rakibin önüne geçmiş oluyor. İkisini beraber karşıya geçiren maçı kazanıyor. Burada videonun sesi yok. Maalesef videonun sesinden sorun olduğu için, ama Efe ile çok eğlendik biz. Efe de çok eğlendi. Efe'nin kahkahalı sesleri buraya gelmiyor ama Efe ile de çok eğlendik. Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi lütfen unutmayın. Ee, daha güzel uygulamalar, daha güzel etkinliklerle karşınızda olacağız tekrardan. Şimdilik çok teşekkür ediyorum. Kanalımızı buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın ve bize destek vermeyi unutmayın.